Etkinlik beni çok heyecanlandırdı. Bir sonraki etkinliğin çok daha yoğun olacağına düşünüyorum ve burada birçok marka modelin elektrikli aracıyla karşılaştık. Bunları deneyimliyor. Nihai tüketici de burada deneyimlemesi çok kıymetli. Tabii fuarlara alışkınız ama bu şekilde araca binip aracı kullanmak apayrı bir keyif. Daha iyi anlıyorsunuz aracı. Çok güzel bir etkinlik. Tabii devamı da olacak.
Bundan dolayı çok mutluyuz. Türk insanının özellikle otomobile meraklı olan halkımızdan böyle destek ve talep görmek çok hoşumuza gidiyor açıkçası. Sadece kendi markamız bazında değil, diğer markalara da ilginin çok olduğunu düşünüyorum. E, elektrikli, başkanımın söylediği gibi elektrikli araçlara olan ilgi artacak, altyapılar gelişecek. Bunun için fuar öncesinde e, konferansta da kişilerin söylediği gibi altyapılar geliştikçe, insanlar bu konuda daha fazla bilgi sahibi oldukça umarım bu konuda Türkiye'de iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Tabii elektrikli araçların teknolojileri konusunda Türkiye'de de yapılan bir takım çalışmalar var ama başta Avrupa e, olmak üzere Dünyada büyük oranda teknoloji firmaları, otomotiv teknolojilerinde çalışan firmaların çalışmaları biraz daha önde gidiyor. Dolayısıyla biz burada biraz teknoloji izleyen konumda kaldık. Bu teknolojilerin mutlaka Türkiye'de başta üniversiteler, Ar Ge kuruluşları olmak üzere, sektörün ana üreticileri olmak üzere yaygınlaşması gerekiyor. Tabii günden güne de bunlar yaygınlaşıyor. Hem üretenler hem bunların kullanıcıları hem enerji altyapısının kurulmasına katkı sağlayan, sağlayacak birimlerin de bu konudaki sorumluluklarını daha güçlü anlamaya da imkan veriyor bu tip etkinlikler.